Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an Storm Emre kanalını açtım az önce arkadaşlar. 2 saat önce açtım. Gördüğünüz gibi 12 kişi görmüş 2 saatte. Şu an like'larımıza bakıyoruz.
Bu kanalımı tanıtıyorum sizlere. Umarım bu kanalım diğer kanalımdan daha çok abonesi olur.
Arkadaşlar 7 like'ımız var burada.
Yani Emre Türkkanlı kanalından daha fazla abonesi olur.
Bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şu an burada 5 yorum var, bakayım. Ben de burada bir şeyler yazdım. Hayır, şuradan hesap çekiş yapacağım. Yazdım. Arkadaşlar size çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar hepiniz Storm Emre ile Emre Türkkanlı'ya katıldım yazarsanız sevinirim. Herkes ismini yazsın, katılıyorum yazsın. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Herkes ismini yazsın, katılıyorum yazsın. İki hesap birden çekiliş yapacağım arkadaşlar. Birisinde Colette var. O hesabı kasmıyorum. Siz kasarsınız arkadaşlar kendinize. Siz kendinize kasarsanız ben de kendi kendime o hepsini şey yaparım. Yani siz kasarsınız kısacası arkadaşlar. Birisi şey oluyor. Ay gözlerim arkadaşlar, uykum olduğu için yalnız dün biraz yatamadım. O yüzden gözlerim falan işte uykum var arkadaşlar. Ay gözlerim. Arkadaşlar konuşamıyorum fazla. Hepinizden özür diliyorum. 13 görüntülenmiş, çok iyi. Her dakika daha da fazla izlenmemiz oluyor ama kimse abone olmuyor arkadaşlar. Ama az önce baktığımda 5 görüntülenmiş, şimdi 13, çok iyi. Umarım daha da abonesi artar arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayın. Birisinde Edgar, birisinde Bea var. Güzel karakter olarak. Diğerinde de Colette var. Siz o çekilişe katılırsanız ya Colette'li hesabı istiyorsanız kazanırsanız Colette'li hesabı vereceğim. Bir kişi daha çekiliş yapacağım. Onu da 80 abone de çekiliş yapacağım arda arda. 80 abonede de Bea ile Edgar'lı ya belki veya Colette'li istediğiniz bir hesabı sizlerle çekiliş yapacağım. 1000 abonede de ana hesabımı çekiliş yapacağım. Emir Safa YTB 40 karakter arkadaşlar. Onu da size çekiliş yapacağım. 1000 abone olana kadar yani fazla. Arkadaşlar Storm Emre'ye de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.